Çok güzel çıkmıyor ki. Bak pazar
Yok. Altın içinde. Çeyrek altın değil mi?
Altını karıştırdı.
Değil, değil abi. Hatta
Burada değil, Aykut Bey. Bir daha. Arkadaşlar. Altını bulmaya çalışıyoruz. Altın sahibini bekliyor.
Abi hepsini alacağım da.
Dur seçeyim abi, yok kocaman.
Altın var, buyurun.
Hani altın abi? Altın yok burada.
Aa, onda yok.
Yılmaz. Altın yok.
Gel gel. Bir tane altın koydum.
Altını oldu
Bak çarpınca geleceğiz. Tamam.
Karıştıramam. Altında bunlar.
Tamam.
Daldır elini, daldır daldır.
Evet, altın çıkacak mı? Buyurun.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Arkadaşa gitti altın.
Altın.
Buralarda şuraya var mı?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Altın var. Midyenin içinde altın var. Buyurun. Evet. Seç kardeşim, beğen altın. Evet. Bir, bir tane altın var. İhtiyacını karşı, karşılarsın inşallah. Evet, altın çıkacak mı arkadaşımıza? Bugün çıkmadı.
İşte çıkmaz ya.
İnşallah yarın çıkar. Buyur kardeşim.
Eyvallah.
Evet buyurun, altın var midyenin içinde.
Zar çıkar ha.
Altın yok. Çek. Altın var midyenin içinde, buyurun.
Evet. Karabük'te yüzüncü yılda çılgın mısırcı olarak tezgahım var. Burada çift mısır, çift mısır, bardakta mısır, ekstra midye koydum. Burası öğrenci bölgesi olduğu için öğrencilere destek amaçlı midye içine bir tane altın koyuyorum. İnşallah ihtiyacı olan bir öğrenciye çıkar, ihtiyacını karşılar. Ekstra ben burada, burada kazandığım gelirle özel çocuklarımıza eğlendirmek amaçlı il il gezerek şehir şehir mısır dağıtarak onları eğlendiriyorum. yedi şehir gezdim. İnşallah sekiz şehrim Sinop'a gideceğim. Yaklaşık beş yüz altı yüz tane midye var burada. Umarım inşallah ihtiyacı olan bir öğrenciye çıkar. Evet, altının sahibi geldi.
Son, son paramla yazıyı gördüm, midye aldım.
Değerli kardeşimize çıktı altın.
on tane içinden altın çıktı. Şu an çok mutluyum. Midyeci arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Güzel şeylerinden dolayı.